The world has been broke down. The world is just announced. The final time is now. The final time to bow. But I will not get down. For you can't force me now. Awakening is clear. I could show you how. I could show you how to fight them. I could show you how to defeat them. The world has been broke down. The world is just announced. The final time is now. The final time to bow. But I will not get down. For you can't force me now. Awakening is clear. I could show you how. I could show you how to fight them. I could show you how to defeat them now.
The world has been broke down. The world is just announced. The final time is now. The final time to bow. But I will not get down.
Bugün harika bir portföyümüzdeyiz. İstanbul'un tam merkezindeyiz. İstanbul'un merkezinde bu kadar doğayla iç içe yer var mı? Evet, var. Burası Arnavutköy. Arnavutköy'deyiz. Bizleri ilk başta içeri girdiğimizde iki tane dostumuz karşıladı. Ve bu dostlarımı sizinle tanıştırmak istiyorum. Bakınız burada, tabii siz buraya geldiğinizde sevmeyin. Çünkü sizleri ısırabilir. Benimle arkadaş oldular çünkü. Dost olduk kendileriyle. O yüzden beni tanıyorlar. Ama sizler buraya geldiğiniz zaman sevmeyi denemeyin. Çünkü bazen sinirli olabiliyorlar. Bugün 5 milyon metrekare alan içerisinde bulunan siteyi gezeceğiz. 5 milyon metrekare, yanlış duymadınız. 5 milyon metrekare ile sınırlı bir alan burası. İstanbul Arnavutköy Durusupark evlerindeyiz. İnşaat tamamlanmış, özel çam, bunun hakkında detaylı bilgileri vereceğim sizlere. Mükemmel bir... Bu arada bir şey söyleyebilir miyim? Gerçekten burada aldığım her anın saniyesini ve dakikasını değerlendiriyorum. Süper bir oksijen var burada. Her nefesimi derinden çekip bırakıyorum. Toplam 5 milyon metrekare alan üzerine kurulu bir sitenin 6000 metrekaresine kurulmuş bir malikane burası. Toplam 500 metrekare alan üzerine inşa edildi. Her katı 200 metrekare. Toplam 600 metrekare alana sahip.
Harika bir yerdeyiz. Kelimeyi çok daha fazla söylemek istemiyorum. Nazar değecek eve. Ondan çok fazla korkuyorum. Nazardan gözden bayağı korkarım. Evde gördüğünüz her şey, bütün çamların tamamı özel Sibirya çamı arkadaşlar. İthal gelmiş. Ve bu evi planlarken hem yazlık ve hem kışlık olarak planlamışlar. Evin her köşesinde doğa harikasıyla baş başa kalıyorsunuz. Mesela şu anda arkamda görmüş olduğunuz şöminenin 3 katında tamamen hepsinde şömine alanı mevcut. İsterseniz üst katta şöminenizi yakabiliyorsunuz. İsterseniz en alt katta çalışma odasında şöminenizi yakabiliyorsunuz. Burada düşündüğünüzde kışın ortasında, karın ortasında şöminenin yanında burada kitabınızı okuyun, muhabbetinizi, sohbetinizi yapın. Yazın ise bu güzel manzara eşliğinde pikniğinizi yapın. Her şeyi içinde barındıran bir yer burası. Evet, şu anda evin içerisinde çam kokusunu duyuyorum zaten. Harika bir ambiyans mevcut. Bu ev 2004 yılında inşa edildi ve çamların hepsi Sibirya'dan getirildi. Özel olarak hepsi ev için. Mesela şu anda evin içerisinde yalıtım anlamında kışın veyahut da yazın serinliği hissedebiliyorsunuz. Dış bölümde bunların hepsini size izleteceğim. Dış bölümde taş yapı var ve bu taş yapı evin soğuk olmasını sağlıyor. Yalıtım anlamında da sıcağı ve soğuğu iyi yalıtan XPS bomboardlar aralarında kullanılmış. Bu sayede evi istediğimiz seviyede ısıtabiliyoruz veyahut da soğutabiliyoruz. Bu anlamda mükemmel bir ısıya sahip evin içerisi. Evet, böyle bir evde kim yaşamak istemez? Şu anda arkamda görmüş olduğunuz mutfak. Mutfak alanımız tabii ki ada sistemi. Evimizin mutfağı bu şekilde U şeklinde ada sistemli mutfağımız. Böyle bir mutfakta kahve içmek kim istemez ki? Acı kahve.
Sessizlik, kuş sesleri ve doğayla iç içe. İnsanın özü değil midir toprak? Toprağı görünce mutlu oluyorsun zaten. Tabii yağmur yağdığında burada enfes bir toprak kokusu ve beraberinde burada aklınıza gelebilecek bütün meyve ağaçları mevcut. Dışarıda canınız sıkıldı, bahçede oturun. Canınız sıkıldı, içeride filminizi izleyin. Her şeyi içinde barındıran doğa harikası bir yer. Tabii coğrafi konum niteliğinde bir yerde yaşıyoruz. Coğrafi konum içerisinde yani inanılmaz şanslı olduğumuzu düşünüyorum. İstanbul'da yine vurgusunu yapacağım. Böyle bir yeşilliğin bulunması nadire oldu, artık zor oldu. Ama tabii saklı cennetler vardır. İşte o cennet tam arkamda. Burası 5 milyon metrekare olabilir. Ormanın içinde olabilir ama etrafı güvenlikli ve çevrili bir şekilde korunaklı bir alan. Evet, şu anda bahçeyi gezeceğiz. Evimizin etrafında bulunan meyve ağaçlarını göreceğiz. Envai çeşit meyve ağacı var. Üzümden portakala, portakaldan kayısıya, kayısıdan eriğe sayamadığım bir sürü şeyi içinde barındıran inanılmaz güzel ya. Ben buraya aşık oldum biliyor musun? Gerçekten burada yürümekten ve burayı tanıtmaktan büyük bir keyif ve mutluluk duyuyorum. İnsanoğlu dünyadayken cenneti yaşamak ister ya hani. Yaşarken de cenneti yaşayalım dediğimiz yer işte tam burası. Benim dedem derdi ki, oğlum derdi, bir bağın bahçen olsun. Herhalde <laughs> dedem bundan bahsediyordu. Ama yani şu zamanda gerçi bağ bahçe nasıl yapılır, nasıl edilir çok fazla bilmiyoruz biz. Çünkü betonlaşmayla büyüdük. Çok fazla görmedik. Kendi bahçende kaybolabilir misin? Evet, kendi bahçende kaybolabilirsin. Ben şu anda gezerken kayboldum. Ev neredeydi? Yani daha ne söylenebilir? Konum hakkında bilgi vereyim sizlere. Konum İstanbul'un merkezi Arnavutköy Boyalık Mahallesi'nde bulunan villamızdayız. Bu villamız İstanbul Havalimanı'na yürüme mesafesinde. 15 dakikada gidebiliyorsunuz. Tabii siz arabanızla giderseniz daha iyi olur.
İstanbul'un her yerine, mesela Göktürk AVM'ye buradan 15 dakikada aracınızla geçebiliyorsunuz. Deniz mi istiyorsunuz? Deniz var. Göl mü istiyorsunuz? Göl var. Ne istiyorsanız hepsinin içinde olduğu bir alan düşünün. Piknik yapabildiğiniz Amazon ormanlarını düşünün. Evet, Amazon ormanları işte burası. Şu anda kuşların şarkısını hep birlikte dinliyoruz. Çok güzel bir esinti var. 35 derece miydi bugün? 35 derece sıcaklıkta ceketle durabiliyorum. Ve bu güzel esinti ve bu güzel kuşların şarkısını sizinle birlikte burada ben de dinliyorum. İnsan yaşadığı alanda huzur bulmalı. Huzur bulacağı alanda yeşillik olmalı. Olmazsa olmazı bence. Çünkü her zaman söylüyorum, yine söylemeye devam edeceğim. İnsanın özüdür toprak. Etrafı gezelim. Piknik yapabileceğimiz her alan var. Salıncağımız var. Tabii siz buraya istediğiniz tesisi kurabilirsiniz. Çünkü alan mevcut. Mevcut olan alana istediğiniz tesisi kurmak kolaydır. Tabii ağaçları kesinlikle kesmiyorsunuz. Çeşitli hayvanları burada besleyebilirsiniz. Bin bir çeşit hayvan besleyebilirsiniz. Ben çok seviyorum şahsen hayvanları. O yüzden burada istediğiniz her hayvanı besleyebileceğiniz bir alan mevcut. Sese bakar mısın? Yani doğayı sesimle kirletmek istemiyorum. Birinci katımız, ikinci katımız ve üçüncü katımız. Evimiz toplam 3 kattan oluşmakta. Her katında ayrı bir hikaye yazılır. Hepsini tek tek birazdan sizlerle gezeceğiz. Yani çocuklar dışarı çıkmasın, işte araba çarpar, ne bileyim top oynamasın vesaire. Biz sokakta top oynayarak büyüdük. Ne bileyim, bizim zamanımızda çok fazla arazi vardı. Arazide koşturduk, düştük, kalktık. Ama ne yazık ki şimdi çocukları dışarı çıkartmak çok tehlikeli olabiliyor. Özellikle İstanbul'un sokak aralarında. Ama böyle bir alanda evlatlarınızı büyütmek oldukça güvenli. Mesela daha demin ava çıkıyorduk ya biz. Yani hepsi bir espri, hepsi bir şaka. Etraf tamamen çevrili. 5 milyon metrekare alan tamamen güvenlikli ve kamerayla korunaklı. Böyle bir alan. Gölümüz vardı, denizimiz vardı. O mu? O da var. Şu mu? O da var. Yani burada yok yok. Tabii benim aklıma şu an gelenleri sayıyorum. Gelmeyen bir sürü şey var. Mesela buradaki otları, bitkileri, çiçekleri saymakla bitiremem. Tabii biz burada doğayı satmıyoruz. Doğa harikası bir evi satıyoruz.
Evle beraber toplam arsamızın alanı 6000 metrekare, 5 milyon metrekare site, 6000 metrekare satılık bağımsız alanımız. Şimdi burası evimizin en alt katı. Burayı da istediğiniz gibi değerlendirebilirsiniz. Tabii ev sahibi burada toplantı salonu, çalışma odası ve benzeri gibi kullanmış. Hatta işiyle alakalı malzemeleri görüyorsunuz. Size de bahsettiğim olay, her katta şömine var. O şömine burada da var. Bu ithal yapılan çam kesinlikle yanmıyor ama her ihtimale karşı burada stop düğmeniz mevcut. Tabii ahşap lamina merdivenlerimizi görüyoruz. Evin tamamını gezmek istiyorum sizinle beraber. Evin statiğini bozmamak adına ahşap merdivenler kullanılmış. Tabii salonumuzu gezmiştik beraber. Arka odamız bir yatak odası olarak kullanılıyor. Yukarıya devam edelim. Tabii devam etmeden önce evin klimasından bahsetmek istiyorum. Buderus elektronik marka bir klimamız var. Son model Alman teknolojisiyle yapılmıştır. Evin renkleri, uyumu, bütünleşmesi tabii zevklere göre değişebilir. Burası da en üst katımız. En üst katımızda iki oda ve salonumuz bulunmakta. Yine bir yatak odamız. Diğer tarafta da bir oturma alanımız var. Buradan da çocuklara seslenebileceğiniz bir alan. Evimiz bu şekilde. Her tarafı size anlatmaya çalıştım. Detaylı bilgileri bizim ilan linklerimizden ulaşabilirsiniz. Sahibinden.com hesaplarımız aşağılarda olacak. Benim şahsi hesabım ve şirket hesabımız. Bizleri takipte kalın, beğenmeyi unutmayın. Bu tarz evleri, sıra dışı evleri görmek istiyorsanız bizleri beğenmeyi ve takip etmeyi bırakmayın.